Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle Fenerbahçe Pendikspor maçının tepki videosuyla karşınızda olacağız. Ee, bugün inşallah kazanırız. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Evet, her iki takım da saha yerini aldı.
Kiralık olarak geldi. Pendikspor'a üç gol attı.
Hakemin düdüğüyle maç şimdi başlayacak.
Kadir Sağlam son kontrollerini yapıyor.
Pendikspor maça başlıyor.
İlk düdüğü çaldı ve mücadeleye Pendiksporlu oyuncular
Evet, hakem düdüğü çaldı ve Pendik maça başladı.
Şaka Bismillahirrahmanirrahim.
başladı.
Haydi
Haydi.
Ben Ali Okançı bu maçın anlatımında sizlerle birlikteyim.
bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, hayır Ramazan ayına giriyoruz.
Bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına.
Bugün ilk sahurumuzu yapacağız. Bugün üç puan almamızı nasip eyle, bol golü galibiyet almamızı nasip eyle ya
Amin. Amin hocam. Amin.
Gökçen'den dışarı gitti. Top taç kullanacak Fenerbahçe.
Rabbi. Amin.
Santra ile birlikte çok büyük bir destek, çok büyük bir coşku
Evet Cem kardeşim, maç hakkındaki yorumunu alayım. Skor
Kadıköy'de olduğu için
var Fenerbahçe
tahminin var mı?
Kadıköy'de olduğu için zor maç diyorum.
tribünlerinde.
Skor söylemiyorum. İnşallah kazanırız diyorum.
Hafta içinde Avrupa maçını kazandı Sarı lacivertliler.
Ben de inşallah kazanırız diyorum. Skor tahmini yapmıyorum. Ben çünkü gol olmaz diyorum. Maçta on tane gol oluyor.
Perşembe akşamı bu maçın
Galatasaray maçında gördük.
dört beş
rövanşında yine
Gol
olur diyorsun.
burada
Gol sıfır.
olur diyorum. <laughs> Hiç gol olmuyor.
Union Saint-Gilloise'ı konuk edecek.
bir sıfır falan bitiyor. O yüzden yorum yapmıyorum. Akışına bırakıyorum. Haydi Fenerbahçe diyorum.
Ndiaye geriye döndü.
Galatasaray biliyorsun maç fazlasıyla
Murat Akça.
beşe çıkardı puan farkını.
e, puan farkını beşe çıkardı. O yüzden tekrar kazanıp puan farkını ikiye düşürmemiz lazım.
Nuno Sequeira.
Ama ben kadroyu beğendiğimi söyleyemem.
Lusamba.
Yani açıkçası ben de kadroyu beğenmedi, beğenmedim.
Nuno tekrar.
Çünkü
Dördüncü dakikanın içindeyiz. Üç kişilik
Hadi lan Cengo.
Cengo vurur ya.
baraj var Pendikspor'da.
Güzel yer.
Öyle tam şöyle tam şöyle kafalar vursa ne güzel olur.
Evet, tehlikeli yer. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak.
Barajın yerini ayarlamakla meşgul Erdem.
Topun başında Cengiz var.
Öyle bir yere vurması lazım ki hiç, ama orta kesecek galiba.
Mert Hakan var.
Yok.
Cengiz vurur ya.
Cengiz ve top
Cengiz! Ana lan ben gol zannettim ya.
Allah cezanı vermesin ya. Ulan
direğin hemen yanından dışarı gitti.
Tüh ya.
Top yan ağlara takıldı.
Allah'a gol girdi zannettim. Yanağlar öyle bir çarptı ki top.
Siz ekranları başındaki bazı futbol severler
Ulan var ya gol zannettim lan.
Bir de top öyle bir kaldı ki top ileri de gitmedi ha. Ağın içinde kaldı yani.
içeriye gittiğini düşünmüş olabilirsiniz.
Yani top ağlara çarptı ya. Ben dedim girdi ha.
Yan ağlara böyle takılıyor top işte, az fark serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Bu arada e, Avrupa maçını çekememiştik tepki videosunu. Deplasmanda Belçika takımına karşı üç sıfır net bir skor elde ettik.
Üçüncü faulünü yaptı. İlk beş dakikada Mame Thiam.
Rövanşı oynanacak Perşembe günü.
Mert.
Bunu çekeceğiz.
Serdar.
E, o maçı çekeceğiz arkadaşlar.
Gökçen'in baskısı var.
İnşallah e, turu geçeriz.
Livakovic.
Zaten tur cepte gibi. Çeyrek finalde de umarım güzel bir rakip e, çıkar karşımıza da
Krunic.
Oyna.
Rade
gidebildiğimiz
Çok iyi
Krunic.
yere kadar gideriz.
top.
Sol kanatta ileri çıkan Fer.
Kadir Sağlam
Kaleci de anasını satayım. beş dakika yedi be.
uyarıyor Erdem Can Polat'ı.
Ya kaleci maçın başından beri bak daha dakika sekiz çok yavaş oynuyor. Ağır hareketler yapıyor. Can Polat senin derdin nedir Can Polat?
Ceza sahasının içine al dedi Erdem'e.
Daha maçın başı sekiz dokuz dakika olmuş.
İşte pozisyon.
Oyunu soğutmaya yönelik hareketler.
Adam sakatlanıyor dışarıda.
Halil'in tedavisi yapılacak.
İçeri girdi yattı ya.
Dediğin gibi dışarıda sakatlanıyor.
yedi.
Kendine gidiyor içeriye atıyor. Oyunu durduruyor.
Buna kodumun çocuğu.
Öyle karaktersizlik mi olur ya?
Gördün değil mi?
Maçtaki ilk kart bu.
İlk pozisyonda sarı kart çıkardı ha.
on beşinci dakikada Fenerbahçe'den Mert gördü.
Pendik bunu defalarca yaptı. Sarı kart görmedi. Bizim ilk pozisyonumuzda hakem sarı kart verdi.
Nuno'ya yaptığı faulün ardından. Kadir Sağlam'ın düdüğü geldi.
Al işte. Ne bir sarı kart daha mı?
Sarı kart Oosterwolde'ye.
Ya inanılmaz bir şey abi. Bu ne ya?
Umut'a yaptığı faulün ardından sarı kart gördü
Oğlum onlar ne yapıyor?
Hakem bütün sarı kart haklarını Fenerbahçe'den yana kullanıyor.
Oosterwolde'de. Serbest vuruş kullanıldı ama yine Kadir Sağlam
Böyle bir şerefsizlik olabilir mi ya?
Direkt iki faalde de nasıl sarı kart çıkartıyorsun ya?
düdüğümü bekleyin diyor. Jayden Oosterwolde de sarı kart gördü Fenerbahçe'de.
Ya böyle bir şey yok abi ya. Sizin var ya Allah belanızı versin ya.
Abi adam ikili mücadele yani. Burada neyin sarı kartını veriyorsun sen?
İki eski takım arkadaşının
Hakem maçın kontrolünü kaybetti abi.
Adam baraj kurduramıyor.
bu tartışmanın uzağında konsantrasyonunu sağlamaya çalışıyor.
Böyle bir şey var mı ya? Konsantrasyonunun da onun da. Lan atın Allah rızası için atın şu ipnelere ya.
Cengiz Ünder.
Abi kaleci maçın başından beri yapmadığı bir bok kalmadı bize.
Bir golü var. Topun arkasında
Bu nasıl bir maç lan?
Cengiz geldi topa. Cengiz barajdan döndü. Cengiz tekrar yükseltti şimdi savunmanın arkasına doğru.
Cengiz bu tarafa atsana şunu ya.
Ha yerde Pendik'te oyuncu yerde al.
Amına kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim amına
Al Pendik'te oyuncu yerde.
Erdem Sözde geliyor.
koyacağım şimdi maçının da yolunun da ya.
Sakatlık var Pendikspor'da.
Git bir sakinleş gel vallahi, git bir sakinleş gel ya. Git bir sakinleş gel Cemo, vallahi git bir sakinleş gel.
Murat Akça top ona geldi. Cengiz dokunuyor. Tekrar Umut bıraktı.
Amına kodumun topu da onların önüne
Alın liginiz de
Ndiaye'ye döndü sol
gidiyor ya.
sizin olsun, kupanız da sizin olsun.
kanada. Orada Mehmet Yam. Mehmet Yam'ın ortası. Arka direğe doğru. Halil ve top ağlarda gol!
Al işte. Al işte yedik golü. Al al.
Halil Akbuna!
Yeter ya! Yeter!
Pendikspor öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Halil'in golü. Pendikspor bir sıfır önde Fenerbahçe deplasmanında. otuzuncu dakikada Mehmet Yam'ın ortası.
Ya.
Arka direkte hareketlenen Halil kafayı vuruyor. Topu ağlara böyle yolluyor.
Sen Fenerbahçe'sin abi. Fenerbahçe'sin sen, Fenerbahçe. Ya sinirden yemin ederim elim ayağım titriyor ya.
Santra yapacak. Tekrar Fenerbahçe.
Oynayacaksın abi Kadıköy'de ya. Çat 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 atacaksın abi gollerini ya. İzin vermeyeceksin abi rakibine.
Edin Dzeko.
Yok işte demek istediğim şey o zaten. O yok, anladın mı? Yok yani yok.
Mert Hakan.
Pendik'le oynuyorsun abi, ligin sonuncu takımı ya.
Krunic.
Sonuncu takımına karşı sen otuz dakikada pozisyonu yok ya.
Adamlar adamlar on dokuzuncu sırada abi.
Ferdi.
Böyle bir
Baksana hala geri oynuyorlar ya. Çıldıracağım abi.
ve Pendik önde basıyor, fark ediyor musun bak?
Basıyorsa basıyor abi. Çıkacaksın sen o baskıdan ya.
Halil Süper Lig kariyerinde Fenerbahçe'ye üçüncü golünü attı değerli izleyiciler.
Sizin oynayacağınız topun ben var ya. Hak etmiyorsunuz var ya.
Diğer iki golü Göztepe'deyken gelmişti.
Gram hak etmiyorsunuz siz şampiyonluk.
Yani Szymański'yi oyuna al. Batshuayi'yi oyuna al.
Ya bana bak bırak bırak dur bak bak şimdi bana dakika şu an
İrfan'ı oyuna al.
Şaşırdı.
otuz dört. otuz dört dakikada Krunić'i söyle bana.
Dikişli atıldı sanıyorum.
Nerede? Ben ismini duymadım ki abi.
Söyle bana. Bana Krunić'i anlatın abi. Bana biri Krunić'i anlatsın. Allah rızası için anlatsın ya.
Oğlum ben otuz dört dakikada Krunić'in ismini duymadım. İsmini bir tane
Ya şu iki bacağımı kes abi.
Fenerbahçe taraftarı
Ben Krunić'ten daha oynamazsam şerefsiz evladıyım ya.
bir tane pozisyon oldu. O da Krunić faul yaptı anasını taç çizgisi orada. Adını orada duydum. Başka da duymadım Krunić ya.
Alanın da tutanın da İsmail zaten salak ya.
bir bandaj
İsmail kadro kurmayı bilmiyor abi. Vallahi bilmiyor ya. Krunić'ten adamı ıslıkladılar zaten geçen maç. Hala onu oynatıyorsun ya.
Valla dakika kırk bir oldu. Şu ana kadar Fenerbahçe hiçbir şekilde top oynamıyor. Yani açıkçası bu maçı da çevirecek potansiyeli de göstermiyor. Ya bu maçı çevirmeyi de açıkçası hak etmiyor Fenerbahçe. Yani diyecek sözüm yok.
Bir oyuncu yerde Pendikspor'da yine.
Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Bir oyuncu yerde Pendikspor'da. Bu lafı duymaya hiç şaşırmadım.
Bütün takım Allah çarpsın yere yattı ya. Bütün takım yere yattı. Bu nedir arkadaş ya?
Hiç şaşırmadım. Yata yata bir hal oldular. Abi hiç oynanmadı ki. kırk beş dakikanın maksimum yirmi dakikası oynanmıştır ha.
Mert taçı kullandı. Çift taneli bir uzatma gelebilir.
on bir dakika.
Şuraya bak ya. on bir dakika oyun mudur arkadaş ya?
Cengiz. Evet, Edin Dzeko şimdi dışarıya bıraktı. Pendiksporlu oyuncuların tepkisi oldu. Topu dışarı atmadığı için veya kendilerine bırakmadığı için. Bu arada on bir dakika eklendi.
Ama on bir dakika bile az lan. yirmi dakika durdu oyun.
İlk yarının sonuna on bir dakika eklendi değerli izleyiciler.
Çünkü sabahtan beri yatıyorlar. Maç başladığından beri yatıyorlar yerde. on bir dakika bile az. Hoca hoca!
Kaleci önünde kaldı.
Hakem!
Aha hayret hayret hayret.
Sarı kart Halil'e.
Sarı kart çıkardı lan hayret.
Halil Akbunar sarı kartı gördü.
Kıyamet kopacak ha.
Tansiyon çok yüksek. Gerilim had safhada Kadıköy'de değerli izleyiciler.
Ya şu so Souza hayırdır oğlum? Bu var ya kırmızı kart görmedi üç dakikaya kadar biliyor musun? Yani bu saydığım yirmi dört yirmi beşinci faulü falan oyuncunun yani.
elli dakika uzat istersen sen bunu.
Serdar.
Oy nenem oy.
Bu Fener'den bir bok olmaz ki.
Oy oy.
Fred.
Adamlar orta sahayı geçemiyor. Şuna bak ya. Pendik'in orta sahasını geçemiyorsan olma abi, olma zaten.
Yan paslarla çıkmaya çalışıyor Fenerbahçe yarı alanından.
Hayır yani gerek yok abi. Faul yaptıysan faul yani. Bitti. Sen sanki Fener top oynuyor da isabetli şut yok lan.
Bitti mi?
İlk yarı bitti değerli izleyiciler.
Heh.
Şükür Allah'a
Evet.
Sağlam ilk kırk beş dakikayı
şükür bitti ya. Vallahi bu kadar
Allah'a şükür
bitirdi.
nefret ettiğim bir ilk yarı yok ya.
ilk yarı bitti. İlk yarı bir sıfır Pendikspor'un üstünlüğüyle sona erdi.
Yaklaşık on dört dakikalık bir duraklama oynandı ilk yarının sonunda.
Böyle rezil bir ilk yarı yok yani.
on beş dakika uzadı abi.
Soyunma odasına Pendikspor bir sıfır önde
on beş dakika ya. Bu
Böyle rezil bir
gidiyor otuzuncu dakikada.
kadar iğrenç bir maç yok ya.
ilk yarı yok. Ben Fenerbahçe'den e, utanıyorum yani.
Halil'in attığı golü var Ülker Stadyumunda.
Yani şu ilk yarıda gerçekten oynadığı futbolla Fenerbahçe'den utanıyorum. Hakem de doğuruyor.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak hocam.
İlk yarının sonucu Fenerbahçe sıfır, Simtaş Yapı Pendikspor bir değerli izleyiciler.
Hakem de bizi doğuruyor. O ayrı bir konu. İkinci yarıda görüşürüz. Bakalım ikinci yarıda Fenerbahçe maçı çevirebilecek mi? Evet arkadaşlar, e, ikinci yarı birazdan başlayacak.
Oyuna giriyor değerli izleyiciler. İki değişiklikle başlıyor ikinci yarıya Fenerbahçe.
Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği olur, e, olacak. Osayi Samuel oyuna giriyor. E, Djiku oyuna giriyor.
Ee, Oosterwolde ile Mert Müldür çıktı.
Oosterwolde ile Mert Müldür çıktı.
Totem yaptık. Ben e, eşimin uğurlu formasını giydim. E, Cem kardeşime de yer değiştirdik. Yani ilk yarıda tabii ki çok kötüydük ilk yarıda.
İşimiz bunlara kaldı hocam. İsabetli şut yok ya.
İkinci yarıya Fenerbahçe başlayacak değerli izleyiciler.
İsabetli şut olmadan Fenerbahçe ilk yarıyı kapattı. Böyle gerçekten ben rezil bir futbol görmedim.
Tansiyonu bir hayli yüksek bir ilk yarıydı. İkinci yarı başladı.
İkinci yarı başladı.
Mert Hakan dokundu.
Fenerbahçe ikinci yarıya başladı.
Fenerbahçe başladı ikinci yarıya.
İnşallah çeviririz dediğim yani.
otuzuncu dakikada
Yok ya.
İkinci yarının daha başı hemen Pendik'li oyuncu yerde kaldı ya. Abi oynamayacaksınız, defolun gidin ya. Sen Fenerbahçe'ye gelmiş
Yürüyor la baksana, yürüyor ya.
Umut Nayir.
Yürüyor ya.
büyük bir kazıksın Krunic.
Yürüyor ya adam.
Serdar Livakovic'e, ondan Djiku'ya.
Lan yemin ediyorum Maldonado bile bundan daha iyi topçuydu lan.
Vallahi iyiydi ya. En azından bir koşusu bir şeyi vardı abi.
Ferdi. Fenerbahçe taraftarı oyuncularını alkışlıyor.
Ferdi yapsaydı daha iyi olurdu ya baksana.
Kale vuruşu kullanacak Pendikspor.
Gene kötü orta kesmedi de.
Yok abi orada biraz ceza sahası hiç etkili değiliz. Biraz daha etkili olmamız lazım o bölgede. Abi Batshuayi oyuna girsin.
Krunic, Fred.
İrfan Can Kahveci oyuna girsin.
Krunic tekrar.
Szymański oyuna girsin. Vallahi billahi çeviririz bak girerse.
Ferdi. Mustafa ile mücadelesi. Ferdi.
Oğlum şu Kadıköy'de vallahi bir sıkıntı var.
Ferdi hızlı.
Ben sana söyleyeyim ha.
Ferdi yuvar.
Yazık diyorum.
Ndiaye yükseltti.
Vallahi yazık yani. Kupayı aldılar.
Tadic.
Aha. Ha, Galatasaray'a böyle veriyorlar ha. Yazık. Vallahi yazık.
Mustafa. Halil. Cengiz'in ortası. Edin Dzeko vurdu. Kaleci Erdem ve korner. Gelişine bu voleyi vurdu Edin
Edin
Cengiz hiç
Dzeko.
Dzeko kaçırdı elli altıncı
pozisyonuna geldi ya.
Köşeden çeldi topu kornere.
dakika. Gol olsa güzel dakika olurdu ama
Erdem Can Polat.
Duran toptan atamıyoruz ki abi.
kaleci kalkmaz şimdi adamı.
Kaleciye bak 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 kaleciye bak. Kendi adamı çarptı abi de.
Fenerbahçe'nin kaleyi bulan ilk şutu oldu bu değerli izleyiciler.
Aynen.
elli yedinci dakikada.
Bak elli yedinci dakikada iki isabet şutumuzu attık ha.
Şimdi Cengiz.
Uzun top atma abi.
Djiku yükseltti şimdi.
Uzun top atma ya.
İsabetli bir top Ferdi'ye. Ferdi kontrol etti. Ferdi bıraktı Mert Hakan'a.
Vur lan.
Mert Hakan'ın şutu.
Gol!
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 Süper!
Gol be!
Mert Hakan Yandaş.
Gol! Gol!
Ayak içiyle köşeydi.
Ulan ne gol attı adam ya.
Allah'ım şükürler olsun. Hak ediyoruz mu? Evet hak etmiyoruz ama gol be.
Can ortası arka direğe Tadic ve kaleci.
Kimse yok ki, kimse yok ki.
Kimse yok ki, içeri kesecek kimse yok ki.
Dzeko girsene ya.
İçeriye kesecek, kesecek de kime kesecek yani?
Edin Dzeko'ya.
Heh, sonunda be.
İkinci sarıdan kırmızı kart.
Sonunda ya. Zaten bunun atılması lazımdı.
Wellington'a ikinci sarı ve kırmızı kart.
İkinci sarıdan kırmızı kart.
Doğru karar abi.
altmış birinci dakikada ilk sarı kartını görmüştü Wellington.
Bunun zaten ilk yarıdan atılması lazım.
Aynen öyle.
yetmiş birde ikinci sarıyı görüyor ve kırmızı kartla oyun dışında kalıyor.
Wellington faul yapa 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 bir ayrıldı. Ben ilk yarıda en az yirmi faul saydım yani Wellington'un. Sarıdan şimdi ikinci sarıdan kırmızı gördü. Hadi bay bay. Bay bay Wellington.
Fenerbahçe
Ana!
Oo, direkten vur!
çok yeterli bir savunma.
Direkten bir daha vur.
Kafa vuruşunda top üst direkten kalabalık
Ya Dzeko ayağına sokayım
La!
içinde.
ya.
Direkten döndü lan.
Ardından top dışarıya gitti.
Aba!
Fenerbahçe'ye aldı Osayi Samuel. Osayi Samuel dribling halinde.
Ver İrfan'a.
Bıraktı şimdi.
Kestin.
İrfan Can. Ortayı
Gol.
Gol lan.
yaptı, arka direk kafa Batshuayi'den.
Ananı
Çevirdi ve korner.
Ana nasıl kurtardı lan?
nasıl kaçtı lan o?
İkinci gole izin vermiyor Erdem.
Oğlum nasıl kurtardı? Geliyor geliyor.
Batshuayi'yi durdurma.
Faul.
Hoca.
Ndiaye'ye dokundu.
Faul.
Ndiaye'nin faulü var.
Penaltı değil mi ya?
İrfan Can'a ceza sahasının hemen dışında.
İçeride mi dışarıda mı?
Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Ben penaltı gibi gördüm sanki. Penaltı değil mi oğlum ya?
Yok lan dışarıda oğlum. Dışarıda oğlum. Çok dışarıda. Yok kanka iş.
Penaltı oğlum bu ya. Nasıl bir değil lan?
Bak kanka yayın yayın içi.
Penaltı oğlum bu ya. Çizgide oğlum, çizgide çizgide.
Değişik açılardan geliyor
Şu çizgi var ya bak.
Tamam çizgi penaltı zaten.
ekranlarımıza.
Çizgi penaltısı tamam bir şey demiyorum. Yayın üzerinde olan bir şey ama verir mi vermez mi bir şey diyemem.
Faulü yapan şu adam. Hocam penaltı penaltı alo.
Tamam dinleyeceğim diyor bir dakika.
Fenerbahçeli oyuncuların içeride olduğu yönünde itirazı var.
Penaltı oğlum o. İçeride içeride abi.
Yani içer, içeride bir itiraz var ama ben açıkçası benim görüşüm ben çizgi üstünde gördüm ama bilmiyorum.
İçeride abi. İçeride abi penaltı tartışmasız. Tartışmasız. Adamın sağ ayağı içeride zaten.
Ceza sahasının hemen dışında
Oğlum.
Çizgi üstü penaltı sayılırsa tamam.
serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Lan adamın vücudu içerideyse zaten otomatikman
Tamam.
Oyun dedi Kadir Sağlam.
penaltı.
Tamam kanka bakacağız şimdi. Dur. Hakem bakar. İlla ki bakacaklar.
İrfan'ın sağ ayağını görmüyor musun? Bak İrfan'ın sağ ayağına bak. Sağ ayağı nerede? Bak bak sağ ayağına bak.
Ya sahaya içeride tamam.
Bak sağ ayağı nerede gördün mü?
Tamam sahaya içeride.
İşte
Hamle
Adamın vücudu içeride bir
pozisyon
gele veya
kere.
offside kamerasından ekranlarımıza geliyor.
Adamın vücudu içeride bak. Bak görüyor musun çizgide görüyor musun ayağı bak.
ayağı çizgide.
Penaltı işte.
Evet.
Penaltı be! Penaltı dedim sana ne
Penaltı.
Şimdi incelemenin ardından
oldu? Yaprağım çizgide adamın vücudu.
Tamam.
Kadir Sağlam.
Çizgi üstü tamam.
Allah
Penaltı.
Var incelemesinde faul Fenerbahçe için.
Allah. Hadi.
Batshuayi geldi.
Bas bas bas.
Batshuayi.
Batshuayi!
Gol! Gol be! Gol be!
Batshuayi!
Yes be!
Batshuayi Fenerbahçe'yi öne geçiriyor.
Batshuayi! Rah!
Çak.
Yenik duruma düştüğü maçta iki bir önde Fenerbahçe.
Lay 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 lay. Of. Be.
Yürü ciğersiz yürü.
Samuel dribling halinde ve faul
Hoca hoca.
Hoca, üçüncü faul
Sarı kart.
Muslera'dan.
hoca.
Sarı kart Muslera.
Alkışlıyor lan seni.
Alkış yapıyor hoca. İkinci sarı kart.
Ha?
İkinci sarı
Hadi güle güle.
İkinci sarı kart. Kırmızı kart.
Muslera'da.
Ya.
Kırmızı kart.
Dışında ekranlarda.
Kırmızı kart.
dokuz kişi kaldı Pendikspor.
Hadi yallah.
Güle güle Afrikalı.
Hadi.
Hadi bakayım kabilene. Aslanım benim.
Tadic'in ortası, kafa
Üç geldi.
Üç. Ulan be.
dışarıya.
Ya Serdar senin yapacağın işi tüküreyim ya.
Serdar Aziz vurdu kafayı, dışarıya attı.
Yere vursa gol ha. Yerden vursa.
Bomboş lan.
Yerden vursa gol biliyor musun?
Kaçırdığına bak ya. Şuna baksana abi bomboşsun ya. Hiçbir Allah'ın kulu yok lan. Şuna bak.
Aynen etra etrafında kimse yok ha.
Şuna bak ya.
Etrafında kimse yok, bomboş.
Adam Allah demiş sana kafayla.
Erencan. Fred.
Yazarsın ve Fred.
Vur lan Şimo.
Szymański
Lan
Lan Şimo.
bulamadı şut pozisyonunu.
yine vuramadı ya Szymański.
Ferdi geldi gerilerden. Ferdi tekrar
Lan bomboş.
Vur.
pozisyonu.
Ferdi!
Gol!
Ferdi Kadıoğlu!
Ferdi Kadıoğlu!
Yes be!
Erenay Kadıoğlu.
Pendi üçün biri.
Ne oldu? Ferdi'ye laf söylüyordum lan. Ben de söyledim tabii, o ayrı mevzu da adam yazdı be.
Hocam çak çak çak.
Ulan be, Ferdi Erenay Kadıoğlu ne yaptı? Fişi çekti.
Loy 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 loy. Lay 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 lay.
Ferdi Erenay Kadıoğlu.
on kişi kaldı Pendikspor. İrfan Can.
Alev aldı, alev, alev hocam. Hocam, İrfan Can Kahveci, Kerem Demirbay'a buradan mesaj gönderiyor.
Hocam. Ben varım diyor, ben varım.
Ben varım diyor, ben.
Ligin en iyi sol ayağı baba.
Ligin en iyi sol ayağı benim diyor.
İrfan Can Kahveci.
Attığı golle buradan Kerem.
Yine golün öncesinde yine Hurşut Melik çalım attı.
Evet, şöyle bir şöyle bir çekti topu, vurdu, yere golünü attı be. Evet, maç bitti. Fenerbahçe dört bir kazandı. Pendik'i dört bir yendi. Ama şunu belirtmek lazım. Galatasaray'a karşı takibimizi sürdürüyoruz. İlk yarıda gerçekten çok kötü bir futbol vardı. Fenerbahçe isabetli şut dahi çekemedi. Ama ikinci yarıda bambaşka bir oyun vardı.
İkinci yarı kaleyi ablukaya aldı Fener, boğdu. Ee, pozisyon yine üretmekte zorlandı ama sahneye son haftaların form resmi Mert Hakan çıktı.
Aynen öyle. Mert Hakan yine bir güzel bir golle.
on kişi kalınca da zaten maçın düğümü komple çözüldü.
Evet, penaltı pozisyonunu değerlendirmek isteyenler yorumlara bekleyebilirler. Bize göre çizgi üstüne net bir penaltı. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
İyi akşamlar herkese.
Devam ediyor. Şampiyonluk yarışında.